Sayın gönüllülerimiz, değerli komşularımız, şimdi burada Ahmet Bey'in bu sokak hayvanlar için ürettiği yuvaları görüyorsunuz. Bunları bize atıl malzemeler toplayarak Ahmet Bey'e verdik. Ahmet Bey de sanatını konuşturdu. Bu tek kişilik, bu iki kişilik bir yuva. Yine iki kişilik bir kedi yuvası. Yine iki kişilik bir kedi yuvası. Bunların hepsi çöpe atılacak ya da ormana terk edilecek atıl malzemelerde. Şimdi insanlar bunlardan kurtulmaya çalışıyor zaten. Evinde dolap çıkmış, mutfak dolabı tadilatı olmuş. Onların hepsi sökülmüş. Bunları işte götürüp zaten ormanlara atılıyor, çöpe atılıyor. Çöpe atıldı mı işte belediyenin sorumluluğu değil. Belediye sadece katı atıkları, yani evsel çöpleri alıyor. Organik çöpleri. Ama bunlar alınmıyor. Bunları almak için tekrar belediyede bir ücret yatırılması gerekiyordu. Ve biz de bu sokaktaki hayvanlar yazık. Bu yağmurun, suyun içinde kalıyorlar, üşüyorlar. Havalar da soğudu diye. Böyle bir proje Ahmet Bey ilk önce bunu düşündü. Önceden yaptığını söyledi. Malzeme olursa da tekrar üretebileceğini söyledi. Biz de bunun üzerine bu malzemeleri elde ettik, bulduk. Onlarca da kulübe, hayvan bakan gönüllerimizin isteği üzerine sitelere olsun, uygun yerlerde belediyeye ait alanlara dışarılarda bırakıldı. Şu an elimizdeki bu kulübelerin de büyük kısmının zaten sahipleri oldu. Onlar da gelip alacaklar. Kullanılan malzemeler ahşap. Gördüğünüz gibi. Bu çatı malzemeleri yalıtımlı malzemeler olması gerekiyor. Yani mesela böyle metal olabilir. Veya bakın bu böyle plastik bir malzeme. Böyle bir şeyler olabilir. Böyle küçük de olsa bizim işimize yarıyor bunlar. Gördüğünüz malzemelerden Ahmet Bey üretiyor. Ürettikten sonra da işte bunları uygun yerlere koyuyoruz. Ricam bizim koyduğumuz yerlerde de bunların korunmasını sağlayabilirse gönüllülerimiz. Yazık yani kimse evinin yıkılmasını istemez. Bu da hayvanın evi, yuvası yani. Bakın burada bir tane de şey var. Yuva sahibi var. Geziyor. O da gelmiş. Bu şekilde yapacağız. Ondan sonra bu 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de biraz önce bir gönüllümüz aldı gitti. 6 tane yuvamız Teslim edildi. Malzemeleri gördünüz. Yani işimize yarar mı yaramaz mı? Bunun için de bize mesaj atabilirsiniz. Yönetici arkadaşlarımıza. Ondan sonra sayfadaki Ahmet Cenap Türker Bey'e mesaj atabilirsiniz. Şöyle bir malzeme var elimde derseniz. Biz o malzemeye bir bakarız. Uygun bir araç bulursak, aracımız da yok. Yani kendiniz de eğer bize ulaştırabilirseniz daha iyi olur ama eğer olmazsa da biz yine bir şekilde bir araç ayarlayıp geliyoruz. Onunla ilgili sizden yardım istiyoruz. Bu daha başka bir projemiz de var. Bu yuvaların hepsini biz numaralandıracağız. Yani nereye bıraktık, nerede bu yuva, hangi hayvanlar var, bunları da bir kayıt almak istiyoruz. Kayıt aldığımız zaman ona her gün belli miktarda maması bırakılacak, o hayvanın sağlık kontrolleri yapılacak. Didim Belediyesi'nin barınak işleri bu konuda çok duyarlı. Yani şimdiye kadar çok olumlu çalışmalar yaptık beraber. Onlara daha da böyle kayda uygun olursa biraz daha düzgün olur. Şimdi yine bir gönüllümüz geldi yuvasını almak için. Ahmet Bey de teslim ediyor yuvasını. Şimdi gördünüz mü? Yani bu atıl malzeme. Bakın bunlar çöp ama yuvaya geldi. Bu sadece emek ve sevgiyle oluyor. AKBÜK sevgisi olarak biz bazı konularda çözüm üretmeye çalışıyoruz ama biz STK olduğumuz için ne bir bütçemiz var, ne çalışan ücretli insanlar var. Herkes gönüllülük esasına göre çalışıyor. Burada üretiyor, yapmaya çalışıyor. Onun için benim sizden ricam, siz de bize destek olun. Bu güzel bir iyilik hareketi başladı. Böylece devam edelim. Çeşitli konularda çözümler üretebilelim. Başka istediğiniz varsa da bize ulaşın. Yani mesela burada şu ankiler kedi kulübesi ama bir köpek canımızın eğer ihtiyacı varsa da hani benim bir köpek ihtiyacım var diye bize ulaşın. Biz ona göre de üretimini yaparız. Bir şekilde ulaştırmaya çalışırız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki AKBÜK Sevgisi gönüllüleri olarak sizler varsınız. Bize destek veriyorsunuz. Hepinize saygılar, selamlar sunuyorum.